Herkese merhaba arkadaşlar Star kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Alp Avruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yepyeni renkli kareler geldi birbirinden güzel olan bu fotoları ben de sizler için video halinde bir araya topladım çifte dair her şey kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim kanalımı izlemede kalın şimdilik sabahından bu kadar olsun hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere videomu Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın